Arkadaşlar biz daha çok yeni <laughs> olduğumuz için video başlatmayı unutuyoruz.
Evet.
Ama şu an neredeyiz? Anlat.
Bir de yedik bunu. Bunu da.
<laughs> Bunu da yedik.
Güzel. Biz şimdi Sequoia National Park'a gidiyoruz.
İyi yaşa. Herkes bir tane iyi yaşa desin.
Bu kadar samimi olduk mu ya?
5000 dolar pasif gelirli yaşa.
İnşallah.
Aa işte.
Amin, amin.
Doğru böyle.
Dal kalkar, sağ kalkar, kalkar.
<laughs> Saltar kalkar.
Saltar mı? Ne?
Dal kalkar. Zaten dal kalkar falan dedi yani.
Dal.
Kartal kalkar.
Şu köşe kış köşesi, şu köşe yaz köşesi, ortada su şişesi.
Kesisi. Şişesi. Kesisi. <laughs> Şişesi de bu şişesi.
All on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Ormana gidecekleri için
En sevdiğim base.
makyaj yapıyorlar.
Kanka.
Tamam.
Ben yapmayacaktım, Meryem yaptı.
Burası Giant Forest diye geçiyor.
Biz şu an
Yani devler ormanı diye geçiyor.
dev orman aynen. Şimdi şöyle bir yere gireceğiz.
Çok kısa bir hike'ı var aslında, yarım mil kadar.
Böyle yürüyeceğiz. Ayı mayı çıkmasın karşımıza.
Ayı çıkabilir. Kaliforniya'nın ayısı meşhurdur.
Biz bütün gezdiğimiz yerlerde ayı tehlikesi vardı bizim bütün gittiğimiz yerlerde. Ve hiçbirinde kendimizi koruyabileceğimiz herhangi bir şeyimiz yoktu.
Esprimiz yok.
Burada da aynı şekilde devam ediyoruz. Bu son olacak umarım.
<laughs> Ya bu son hike'ımız, evet. Bu son National Park'ımız.
Yani. Yine su almış yanına, bakın kimse de yok su.
Kimsede su yok. Bende var. Hem de 7-Eleven'dan aldım. Kalitenin adresi. Evet arkadaşlar, bu da General Sherman'ın uzaktan görünümü. Şimdi yanına gidip fotoğraf çekineceğiz.
Yanındaki insana bakar mısın? Ne kadar küçük görünüyor.
Evet, yani aşırı büyük. Aşırı aşırı büyük. Şu ağaç arkadaşlar, gördünüz.
Duydunuz mu? Çocuk diyor ki fikrim var. Şuradan şöyle gitsek daha kısa diyor. Hiç kimse takmadı mı?
Hala söylüyor galiba fikrini.
Yok, direkt sustu.
Müthiş fikrini.
Herkes <laughs> ayırdı.
Evet. Şunu sıktırmak isteyen kaç kişiyiz? Şunu patlatmak.
Şöyle sivilce gibi düşünüyorum. Pırt yapıp.
<laughs> Bu ağaç da bayağı büyük.
Avatar'daki ağaçlara benziyor.
Yaşı 2200 yıl.
Vay be. Kaç bin yıl önce. 2.
2.
<laughs> Kaç yüz deseydim keşke, öyle daha şey oldu.
Kaç yüzyıl önce.
Kaç yüz yıl önce.
Kaç asır.
Ya şimdi bu ağaçlar hem çok geniş hem de uzunlar. Tamam, dünyanın en uzunu olmasa da uzun ağaçlar. O yüzden bazıları şu şekilde yarıdan kırılıyor.
Kuzgun mu bu?
Kuzgun mu? Ne görüyor acaba?
Acaba 3 tane gözü var mı? Evet arkadaşlar, bize saldırıyorlar. Taş atıyorlar. <laughs>
Burada maymun olmaz.
Bu kozalak var ya arkadaşlar. Bu 20 yıla kadar böyle kapalı kalabiliyormuş. Böyle ejderha yumurtasına benziyor. Daha önce kaç tane gördüm bilmiyorum ama. Kontrollü yangın çıkartılarak <laughs> kontrollü yangın çıkartılarak <laughs> kontrollü yangın çıkartılarak
Çıkartılarak.
<laughs>
Evet, onu ben söyleyeceğim. Sen devam et.
Tamam. Kontrollü yangın.
Çıkartılarak.
Bu tohumlar açılıyormuş. Böyle patlıyorlarmış ve 1 gramında tam 200 tohum varmış arkadaşlar. 200'e yakın yani, tam olarak 200 değil, 200'e yakın tohum varmış. Zaten bu ağaçlar yanmaya o kadar alışmışlar ki.
Arada durup durup yanıyorlarmış arkadaşlar.
<laughs> Yanmaya toleranslı.
<laughs> Mutasyon geçirmiş.
Mutasyon geçir. Güneş falan arada ya, çok hoş görünüyor.
Böyle buraları çekeyim bol bol.
Berkay'la Pınar bizi korkutmuştu. Biz de şimdi onları korkutuyoruz. <laughs> Gördüler. <laughs> Maalesef gördüler. Korkutamadık. Haberiniz yokmuş gibi.
Yerinize gelir de yavaş attım bir de. Şimşek mi çakmış, ne olmuş ya bu?
Aa, tam ortadan gel. Muhtemelen şimşek çakmış bence.
O ne la öyle?
Şakanın dozunu abartıp bize gülle fırlatmaya başladılar. Bakın mesela bu ağaç yanmış. Ama hala yerinde. Çünkü neden? Ben size söyledim. Mutasyon geçirmiş. <laughs>
Görmüş olduğunuz sekoya ağaçlarının en çok beğendiğim
Engin değil zengin, benzin değil benzin.
özelliği hepsinin kökleri yer altından birbirlerine bağlı ve birbirlerine her türlü desteği veriyorlar. Beraber büyüyorlar aslında. Bir ağaç eksik kaldıysa falan bir vitaminde bir şeyde hemen onlar ona takviye yapıyorlar. Evet arkadaşlar, burada ağaç devrilmiş. Bunu yol yapmışlar mecbur. Kökü aslında <laughs> ağaç gibi duruyor.
Gerçekten çok büyüdür.
Kök böyle durur mu ya? Biraz farklı gibi geldi.
Bir ağacın gövdesi zaten bir tane kökü. Bu kadar.
Örümcek ağlar oldu. Ay yandım.
Evet, Berkay size bir şey göstermek istiyor. Lütfen beğenin, tamam mı? <laughs> Vuramadı, failledi. Tiger Woods musun mübarek ya? Evet arkadaşlar, şu an Mekanitre'ye geldik. Onun da olayı üzerinde böyle damar gibi bir çıkıntı olması.
Katman katman.
Bu da birkaç tane sekoya ağacının olduğu bir grup arkadaşlar. Burada genelde çok fazla fotoğraf çekiniyor. Şu ortaya geçiyorlar. Şimdi biz de fotoğraflarımızı çekeceğiz güzel güzel. Sizlere şöyle göstereyim.
Hatta ben şimdiden geçiyorum.
Hatta Meryem gidiyor bile.
Şimdi artık Lake Tahoe'ya geçiyoruz.
Evet,
Arkadaşlar sonunda gelebildik artık otele. Otel böyle. Şuradan bir balkon kapımız var. Yarın sabah onu da gösteririm. Şöminemiz var, televizyonumuz. Odamız kocaman. Şöyle bir <laughs> aparat var. Mükemmel. Böyle şu an aşırı yorgunum. Aşırı ama. Hemen hazırlanıp ve uyumak istiyorum. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın. Günaydın.
Günaydın. Şimdi dün gece çok geç gelmiştik. Sizlere de gösterdik diye düşünüyorum. O yüzden bugün de birazcık geç kaldık. Dün yorgun olduğumuz <laughs> için. Öğlen şu an 12.
Uyumuşuz bayağı bir.
Arabayı şarj etmemiz lazım. Kahvaltı yapmamız lazım.
Ve gezmemiz lazım.
Ve gezmeye başlamamız lazım. Ama bugün hava çok yağmurlu gösteriyor. Bakalım nasıl olacak yani bilmiyoruz.
Bir anda çok sıcaktan buz gibi havaya geçtik. O yüzden hemen ceketler geçti.
Evet.
Çok mutluyum bu yüzden.
Evet.
Çok.
Şimdi <laughs> yeni gördüm onu.
Kahvaltıya geldik.
Evet, çok güzel. Etrafı göstersene.
Dışarıyı göstereyim size.
Şimdi arabamızı şarja taktık. Burada Dollar Tree falan var. Onları gezeceğiz biraz. Az önce kar yağıyordu <laughs> güneşli havada ama şu an böyle.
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 Bakın buranın ağaçları.
Abi şuradan diş fırçası alalım, her güne bir tane diş fırçası.
<laughs> Dollar Tree nedir biliyor musunuz?
Her şey 1.25, 1.5, 5 dolar arası.
Evet, eskiden 1'di.
Zam geldi, 1.25 oldu.
<laughs> 1.25 oldu. Ne alırsanız alın. Herhangi bir şey.
Bakın şunları gösterelim hemen hemen.
Aynen. Bunlar 1.25. Her şey.
Bakın yılbaşı geliyor. Evimi süsle, hanımların derdi. Evimi süsleyemedin Furkan.
<laughs>
Abi gireceksin Dollar Tree'ye.
Hanımların derdi çözülüyor.
20 tane alacaksın bunlardan.
Şunlar falan tatlıymış. Şundan alamadık ya. O otele bir şundan alamadık.
Al ben. Arkadaşlar bakın.
Neymiş o?
Sahte güvenlik kamerası.
İnsanları kandırıyorsunuz.
1.25. 1.25. Yarar abi. Oreo'lar, moreo'lar, zımbırtılar, sugar free'ler.
Evet, dandik markalar değil. Bunlar bayağı normal marketteki markalar yani.
Aynen, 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 aynen. Reisler falan 1.79. Ev erkekleri, ev erkekleri. Bu sefer de size illa hanımlara mı sesleneceğiz? Burada akşam yemek yapamadınız. Eşiniz evden geliyor. Erkekler. Buradan hemen konserve gıdayı alıyorsun. Ocağın altını açıyorsun, basıyorsun, ısınıyor.
Onları ocağa mı koyuyorsun sen?
Evet. Bu sefer de gençler. Bak, okuldan geldiniz. Anneniz babanız çalışıyor. Alın oğlum kendinize bir tane. Alın oğlum, atın oğlum.
Yakisoba marka.
Zararlı mı? Zararlı. Evet ama anneni rahatsız etmekten daha iyidir. Yiyeceksin bunları, oturacaksın veya yemek yapmayı öğreneceksin.
Ya da şu konserveleri alıp ocağa koyacaksın Furkan'ın taktikle.
Ocağa koyup pişireceksin konserveleri.
<laughs> Sanırım bir paket açtı yiyecek onu. <laughs>
S'mores'lu goldfish.
Ay iğrenç.
Güzel gibi duruyor.
<laughs> Ama tuzlu zaten o üstü. Tuzlu tatlı tuzlu.
Tuz ve tatlının muhteşem karışımı.
İğrenç.
Ne bileyim, burritolar, hamburgerler, pizzalar. Bedava arkadaşlar, bedava. Dondurmalar, azıcık da tatlı yemekten sonra böyle mesela hanımefendiniz işten geldi, yorgun. İşte hemen yemeğini hazırladın ona. Sonra yanına da böyle bir tatlı. Hemen bunu kutusundan çıkarıyorsun abi. Koyuyorsun tatlı şeyine. Diyorsun ki hanımefendim sana bugün tatlı yaptım. Bak çok uğraştım. Hemen böyle göze giriyorsun abi. Unutma, bunlar güzel detaylar. İşte ben private beach'im kapattım burayı arkadaşlar.
Senin için mi kapattılar?
Kimse giremiyor. Benim direkt. Ben kendim kapattım.
Biz niye giremiyoruz o zaman?
Şu an beni tanımadılar içeriden.
<laughs> Ya onlar benim koyunlar değil.
Onlar benimkiler beni tanıyorlar.
<laughs>
Benimkiler ben tanıyacağım.
Bana South Lake Tahoe'da gidilebilecek en iyi 5 yeri söyle dayımın oğlu.
Boathouse on the Pier yazsana.
Boathouse on the Pier yaz bakayım aşkım.
Şimdi göründü.
Evet, göl kenarına geldik arkadaşlar. Göl demeye bin şahit ister, deniz gibi kocaman.
Ucu bucağı yok. Bak gösterelim.
Ucu bucağı yok, ucu bucağı.
Ucu bucağı. <laughs> Gerçekten çok kocaman bir yer.
Ben şu evleri göstermek istiyorum ya. Evler çok güzel arkadaşlar.
Ve uygun yani. Buralar öyle çok pahalı değil. Tam böyle gölün karşısından mis gibi manzaralı evler.
Gel şöyle parka doğru yürüyelim istersen.
Hadi yürüyelim. Kahvenizi alacaksınız. Şu banka oturacaksınız.
Dur, dur.
Ne oldu? Ne oldu manyak?
Kahvenizi alacaksınız arkadaşlar. Şu banka oturacaksınız. Tamam mı? Bak şu, gel gel. Şu yazı yazalım.
Evet.
Buraya oturacaksınız.
Hadi biz onu canlandır. Ben ağacım, tamam mı? Bu ağacın yerinde ben varım. Ben artık ağacım arkadaşlar. Tamam mı? Sen de bensin. <laughs>
Beni böyle hep kendi çekiyor. Şu anda arkadaşlar Lake Tahoe'da off season. Yani her yer kapalı, kimse gelmiyor. Her şehirde oluyor bu off season'lar dönem dönem. Şu anda off season, havada soğuk aslında bayağı bir. Yani yok.
Buraya gelen insanlar neden geliyor biliyor musunuz? Yazın burada yürüyüş yapmak, hike yapmak için geliyorlar. Çünkü çok güzel rotaları var. Ve lake tabii çok güzel.
Göller, göller.
Bunu görmeye geliyorlar. Kışın da burada kayak var. Kayak turizmi de oldukça iyi olduğu için. Değil mi aşkım?
Evet.
Salıncakta sallanan arkadaşlarımızın yanına gidelim de.
Evet. Çok romantik bir an şu an.
Psikolojik baskı yapalım da.
Pınar sallıyor, Berkay sallanıyor. Şimdi aynısını biz de yapacağız.
Bayağı olmuştu kaydıran.
<laughs> Kaydırak.
Salınca.
Gasp, Sivas mahallesinde gasp.
Arkadaşlar burada yüzmek istiyorsanız permit almanız gerekiyor. Gidip kaymakamla konuşmanız lazım. Bu gölde yüzebilir miyim? O da diyecek ki ya müsaitim ben de geleyim diyecek. Beraber kaymakamla birlikte yüzeceksiniz. Burada böyle oluyor. Kaymakamsız giremiyorsun.
Eğer kaymakam olmadan girerseniz arkadaşlar kaymakam size küsüyor.
Evet, çok büyük yaptırımları var.
<laughs>
Evet. Kaymakam küsüyor, bir daha da gelmiyor sizde.
Bir daha hiç gelmiyor.
Evet. Böyle bilgi olamaz ya.
<laughs> Eğer gerçekten önemli, evet.
Hiçbir şey bilmiyoruz bura hakkında arkadaşlar. Güzel gözüküyor sadece, ona bak.
Eğer önemli bilgiler için açtıysanız hemen geri gidin.
Hemen gidin çıkın abi videodan.
<laughs> Biz hiçbir bilgi bilmiyoruz buraya ait.
Zaten bu kaç paraya atlarsın bu suya şu an?
Bakın şimdi öncelikle koşulları anlatalım. Yoksa denize herkes atlar yani göle.
Evet.
Arkadaşlar çok soğuk. Üzerimiz ince. İnce değil de üşüyoruz yani.
Suya atlayacaksın.
Aynı zamanda yağmur da var ve çok soğuk.
Zaten bir önemi kalmıyor.
Ayrıca burada hipotermi falan da diyor. Dikkat edin diyor orada. O yüzden sor bakalım şimdi.
Bu suya atlayıp 5 dakika yüzeceksin. Kaç paraya yaparsın?
Bir de 5 dakika yüzeceğim.
Evet.
Sonra çıktığım anda hemen böyle kaloriferli bir şeye sarılacak mıyım?
Hayır.
100.000.
Dolar. 90 bine atlamaz mısın?
Atlarım. <laughs>
50 bine? 50 bin dolara.
Ona da atlarım.
Niye 100 bin dedin?
Bahsi yüksekten açtım, sen bir anda çaktın yere yani.
10 bin dolar atlamaz mısın şimdi?
10.000 dolara da atlarım.
<laughs> 1000 dolara diyeyim.
Yok, 1000 dolara atlamam.
Atlamaz mısın 1000 dolara?
1000 dolara atlamam. 5 dakika yüzeceksin, donacağım.
1000 dolara 5 dakika. 5 dakika 1000 dolar. 2000 dolar.
2000 dolara atlarım.
<laughs> Sen ne diye 100 bin dedin ya o zaman?
<laughs>
Verirlerse iyi olur diye mi düşündün?
Belki yüzün tamam dersiniz diye.
Tabii demeyiz abi.
2000 dolar karşılığında
1800'e atlamaz mısın?
1800, 200 atlarım.
Tip gibi düşün. 1500.
1500 hadi atlarım. <laughs>
<laughs> Daha konuşmayacağım. En sonunda 50 dolara atlayacak çünkü arkadaşlar.
GTA yürüyüşü.
Düştü mü?
Abi deli deli hareketler yapıyor.
Düştü sandım.
Adam arada ben şeye basıyordum da zıplamaya ve dövmeye. <laughs> Durduk yere. <laughs> Onu <laughs> şunu alsana bir.
<laughs> GTA zıplamaya ve dövmeye basıyordun.
Taklidi. Abi tutmuyor. Isır oğlum onu. Isır.
Oğlum diyorum, pembe şey takmış.
Pembe. Hey.
Çok tatlı ama. Merhaba dayı.
Oğlum neresi tatlı bunun?
Bunlar hep böyle.
<laughs> Çok.
Ya kadın burada diye dedim ben. <laughs> Belki anlıyordu Türkçe diye. <laughs> Çok tatlı ama. Çok tatlı annesi, baksana. Neyse hadi gidelim. See you.
Hadi gidelim artık.
Mükemmel bir gökkuşağı. Buradan
Diyarbakırlı'nın yanına. Hiç izledin mi?
çok izledim Diyarbakır'ın neyi, hep izlerim. <laughs> Buradan bir sonraki <laughs> notamıza tekme atarak geçiş yap. Vur tekmeyi.
Tamam. Tamam.
Sen sırt çantan da arabada değil değil mi?
Çok rüzgarlı, çok yağmurlu, dışarı çıkmaya karar verdik. Meryem dışarıda. Çıkıyoruz, koşarak gideceğiz.
Ama gerçekten yağmurlu olmasaydı daha mükemmel görünüyordu.
Şimdi böyle çok yağmur var olduğu için arkadaşlar şöyle bir göl manzaralı bir yerde oturalım dedik. Mekan böyle bir yer. Arkadaşlar. Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, yemeğe geldik. Bu kadar. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Görüşürüz. Yemek değil aslında. Atıştırma. Görüşürüz. Nachos söyledik arkadaşlar. Burada da taquitos var. Meksika yemeği. Burada da tamales var. Burada da bir taquitos var. Ortam bu şekilde.
Yemeğimizi yedik, gidiyoruz artık.
Yemeğimizi yedik, gidiyoruz. Hava, yağmur da biraz duruldu.
Evet, hemen hemen gezmeye çıkacağız. <laughs> Aa, buranın gazetesi var mı? Var. İş ilanları.
İş ilanlarına bakalım.
He ya.
Doğru diyorsun, mantıklı. Manyak şoför ne yapıyorsun lan?
Kemerimi takacağım.
<laughs> Evet, ufak bir sürücü değişikliği yaşandı.
Özür dilerim arkadaşlar. Sizi korkutmak istemezdim.
Meryem biraz hızlı şoför.
Şakaydı.
Biraz hızlı şoför.
Tamam, yavaş.
Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. <laughs> Süper bir şey ya.
Adam bak bak bu. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Şu an düzlükteyiz. İnşallah burada bir şey olmaz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ortam çok güzel.
Nasıl durdu? Harika durdu.
Bak, bak nasıl durdu.
Buna şaşıracak mıyız gerçekten durabildim diye?
Şeyi sormuştun ya. Kanka jetçiler ne diye sormuştun ya.
<laughs> Bu mu?
<laughs> Ben.
İşte jetçi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak ben vallahi 2'de giriyorum ya da geri geri giriyorum.
Ben de ikide. Ben hep geri geri kanka.
Abartmayın arkadaşlar. Hadi gidiyoruz, gelin.
Böyle biraz daha kal.
<laughs> Testo Taylan videosu gibi oldu.
Markete geldik. Akşam o ocağın üzerinde yemek yapmayı planlıyoruz ve <laughs> yarım saat süren bir sos araştırma sonucunda bunu karar verdik. Bütün oylar toplandı.
Ve ne tarz bir makarna yapacağız?
Kazanamayanlar ağladı. Ne tarz bir makarna yapacağız? Meatball, yani köfteli.
Ben de bilgi verebilir miyim sizin
Magnet.
Tabii ki.
kanala?
Evet.
Lake Tahoe'da tek kullanımlık pet şişelerin kullanımı yasaklanmış.
Bir galondan küçük su satımı komple yasaklanmış.
Gerçekten mi bu?
Evet, sağlık, çevre, mevre mevzusuna.
Hatta sadece su değil, aynı zamanda soda, yani soda, maden suyu Onların hepsinin satımı yasaklanmış.
Kola, mola, aynen o tarz şeyler. Evet, bu da böyle bilgi arkadaşlar. Havuz kapalı, sezonluk açıyorlarmış ama burası full time açık, yani her zaman açık. Şimdi buraya geliyoruz keyif yapmaya. Haydi.
Çok garip bir şey olacak evet.
Artık Kaliforniya'nın son günündeyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda Portland, Oregon'a gidiyoruz.
Şimdi Oregon'a gidiyoruz.
Orada çok güzel alacakaranlıkla alakalı bir sürü videolar çekeceğiz ve ayrıca Oregon mükemmel bir yer, doğası müthiş bir yer.
Hı hı.
Orada görüşmek üzere.
Hoşçakalın.